Böyle bir şey anlatırken bile kılı kırk yarıyoruz, biliyor musunuz? Seyda'nın duruşu o kadar muhteşem ki bir şey anlatmakta bile yol ve yordam arıyoruz. Bu haşa çok mütevazidir. Hep gülümser Seyda'mız Kuddise Sirruhu. Ama biz ayağımızı yanlış bir yere basmaktan korkarız. Bir dala bile basmamak, bir karıncayı bile incitmemek lazımdır Şeyh Burhaneddin'in yolunda Kuddise Sirruhu. Böyle ezildim, büzüldüm, döndüm. Yani rüyamı merak ediyorum. Herhangi bir iddiadan dolayı da değil efendim dedim. Ben dedim geçen gün rüyamda seninle ilgili böyle bir şey gördüm dedim. Bir makam, bir mertebe, bir övgüyle ilgili bir şey. Bakın, vallahi bana döndü baktı, bizim gibi alimler dedi böyle şeylerle aldatılamazlar dedi. Diklerime kadar titredim, başım önüme düştü. O günden sonra bir daha Şeyh Burhaneddin'in huzurunda Kuddise Sirruhu, onu övecek, o anlama gelecek ima yolu bir cümleyi dahi kullanma cesareti benden aldı. Bırakın gıyabında konuşmayı. O kadar sert bir şekilde söyledi ki vallahi ben keşke o cümleyi ona söylediğime keşke yer yarılsa içine girseydim. Hiçbir şeye sahip çıkmıyor, hiçbir şeye sahip görünmüyor Seyda Kaddesallahu aleyhi. Bütün her şeyini Allah'a teslim etmiş bir mürşit düşünün. Bir